Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu geçmişimden nasıl kurtulacağım? Geçmişim beni bırakmıyor. Geçmişte yaşadıklarımı nasıl unutacağım? Bakın, hayat basit ve küçücük adımlarda ya da küçük değişikliklerde gizli. Ya da o küçücük değişiklikler bizi bambaşka noktaya götürebiliyor. Burada sadece söylediklerimizi değiştirmek bizim için yeterli. Ne unutmamız gerekiyor ne de kurtulmamız gerekiyor. Niye kurtulalım ki? O bizim geçmişimiz. Niye kurtulmaya çalışalım? O bizim hayatımızdan bir parça. Sadece onları unutmak yerine doğru anlamları verelim ki bugün bizi bilgeliğe ulaştırabilsin. Tekrar tekrar hata yapmamızın, hep üzülüyor olmamızın sebebini öğrenmeliyiz. Niye kurtulmak istiyoruz? Çünkü bir sürü pişmanlık yaşadık. Bir sürü keşkemiz var. Ona güvenmeseydim, o işe atılmasaydım ya da tam tersi o fırsatı kaçırmasaydım, o insanla şunu yapmasaydım, oraya gitmeseydim, buradan gelmeseydim. Bunların sebebi ne? Bize o kadar saçma şeyler öğretildi ki sanki hayat mükemmel olmalı ya da olma ihtimali varmış gibi. Aman oraya gitme üzülürsün, aman şu adımı atma düşersin, aman öyle yapma zorlanırsın. Şu kelimelere, cümlelere bir bakar mısınız? Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Zorlanmadan büyümek mümkün mü? Böyle bir şeyin ihtimali olabilir mi? Bizim doğamızda karşılığı var mı? Hayır. Ama bize bunlar öğretildi. Bilinçaltımıza öyle kodlandı ki hiç zorlanmadan yaşamalıyız. Et diye süt diye karışmadan, çok affedersiniz, özür diliyorum ama ot gibi yaşamalıyız. Hiçbir macera olmasın, her şey dümdüz olsun ve buna öyle inanmışız ki bunun dışına ufacık çıktığımızda hemen üzülüyoruz. O geçmişin o kalesini silmek istiyoruz. Halbuki gerçek şudur: geçmiş olmazsa bugün de olmaz. Bugünkü biz olmamızın sırrı geçmişte saklı. Silme imkanımız olsa bile asla hiçbir şeyi silmemeliyiz. Tek olması gereken şey şu: bana ne öğretti? Bakın, samimi söylüyorum. Tek bir soruyla geçmişle ilgili bütün duygularımızı değiştiriyoruz. Tabii bazen bana diyorlar ki ya Şevket, o kadar kolay mı? Kolay olmak zorunda değil. Kolay bir şey yok. Önemli olan şudur: bana ne kattı? Yine şunlar da söylenebiliyor. Ya öyle diyorsun da sonuçta işte benim üç yılım gitti. O ilişkide benim beş yıllık emeğim vardı o iş yerinde vesaire. Tamam ama belki de tüm o ödediğimiz bedeller, eğer doğruları yapacak olursak bundan sonraki hayatımızın tabiri caizse ücretiydi. Bundan sonraki güzel günlerin ücretiydi. Gerçek budur. Daha ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz. Ya da bundan önce geçmişteki on yıl çok zordu belki. Bundan sonra ömrümüzü de bilmiyoruz. Belki son bir yıllık ömrümüz kaldı ama o bir yılı öyle bir yaşayacağız ki işte maddi manevi bize çok fazla şey kazandıracak. Hem de belki sadece dünyevi değil, uhrevi bir anlamda da çok şey kazandıracak. Dolayısıyla her ne yaparsak yapalım geçmişle ilgili Bu yanlış şeyleri düşünmek zaten bize bir fayda vermiyor. O halde tek bir şey vardır: faydalı yaklaşım. Bana ne öğrettiğini anlamak. Evet, bu olaya üzüldüm. Peki bana ne öğretti? Bundan sonra benzeriyle karşılaştığımda ne yapacağım? İnanın bana tek bir soru ya da bu sorudan da tabii türetilebilecek benzer şeyler bizi ne yapacak? Geçmişi halletmemizi sağlayacak. Pişmanlık duymak, hatırlamaktan imtina etmek yerine aksine hep hatırlayacağız ki benzer bir durumla karşılaştığımızda farklı bir şey yapabilelim. Çünkü aksi halde ne oluyor biliyor musunuz? Biz sözde kurtulmaya çalışırken aynı olayları tekrar tekrar yaşıyoruz. Niye? Korkup kaçıyoruz. Benzer bir olay karşımıza çıktığında o korkup kaçarken kaygı ve korkuyla, endişeyle hatalar yapmaya devam ediyoruz. Ama bu bana şunu öğretmişti, şimdi de karşıma çıktı, bak bundan sonra böyle yapmayacağım dediğimiz anda olay bambaşka bir noktaya evriliyor. Kısacası geçmişten kurtulmayacağız. Kurtulmak için zerre kadar çaba sarf etmeyeceğiz. Aksine direneceğiz ki bundan sonra yaşamamak adına bu bana şunu öğretti ve artık ben böyle yapacağım. Yeni bir rota çizeceğim ve ondan kurtulmaya çalışmak yerine onun sayesinde muhteşem bir geleceği inşa edeceğim diye düşüneceğiz. Yarın görüşmek dileğiyle hepinize selamlar, sevgiler.